Çıkın.
Dur bir Ramazan bu tarafa geç amca.
Hayır. Aa, bizim arabanın orada duruyor. Baba ben de geleyim de.
Gel kızım.
Ertuğrul ben de geleyim. Gel. Anne gel. Hayır.
Sev Liva.
Benim.
Liva haline satacağız biliyor musun?
Ya. Evet, evet.
Arkadaşlar satılıktır. Ee, değerini verene ineğimiz satılıktır. iki aylık şey e, ha, hamile.
No.
iki aylık karnında buzağısı var. Ee, tosun neydi abi?
Çık çık.
Simentel.
Çık.
Boynuzsuz simentel.
İnsan ısırır.
Kırmızı simentel miydi?
İthal simenten.
He, ithal. Tosun ithal simentel.
Bir daha götüne oturan olursa.
Boynuzsuz ithal simenten.
Vallahi boynuzlar. Mamuş tepik atar. Osmanlı tokadını atar.
Şu memesine dokunma, ben memesine dokundum.
Bunları yirmi sekiz ere mi aldıydık abi? Bu. İki de burada var arkadaşlar. Bunları yirmi sekizer yirmi sekiz ere aldıydık. Kurban Bayramı'nda aldıydık. Biraz daha küçükleriydi. Büyüdüler maşallah. Bu küçük de şey buzağılacı da keşke olmasaydı. Olmasaydı derken şey yani. Yaşı küçük ya. Boy, boyu küçük kalır diye korkuyor. İnşallah büyür. Bu da buzağılacı.
Gel.
Kovalamayın. Yazık.
Anne ya çok var. Baba.
Kenan Başkanım gidiyor maşallah.
Anne satmayalım. Baba anne satmayalım.
<laughs> Vallahi Kenan amcan satacağız diyor, bilmiyorum.
Hayır.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yalan söylüyorlar, satılık değil.
Geldin de. Tamam, bana tamam.
Yalan yalan. Tillahi yalan billahi yalan yalan. Satılık değil. Şu boz satılık. Şu siyah boz. Göster.
Arkadaşlar bu mal yaylım malıdır. Ev malı el malı. Yalnız bu inek dost malı.
İnek doksan beş bin lira arkadaşlar. Benim kapımda olsun diyen varsa dost malıdır.
Bak.
Ay ay. Baba sen.
Pazarda pay yok arkadaşlar.
Ay. Ay.
Geleceğim bu mal benim kapımda da olsun diyorsan. Dediğim gibi bu hayvanın tohumu ithal tohum, boynuzsuz.
Yoksa bu satılık mı?
İnşallah şöyle kurban olduğum Allah'ın bir siyah ve sarı olan bir renk verir. Beyaz değil.
Gel kardeş arkadan da çek hayvanı.
Oh, oh.
Çok değişik bir rengi olur inşallah buzağısının.
Kuyruğunu seveyim mi? Kuyruğunu sevdim. Ellemeyin bak kuyruğunu.
Yani arkadaşlar ineğimiz de melek gibi mazlumdur. Görüyorsunuz yani.
Telefonda bir küçük görünüyor bu inek. Ben niye ben anlamadım.
üç dört yaşındaki çocuk yani gelip yanaşıyor yani. Bu mal el malıdır, ev malıdır.
Niye satılıyordu?
Alıyorum diyene hayırlı olsun arkadaşlar. doksan beş bin. Kimseye pazarlık payı yok. Alana da Allah tüyü kadar mal versin kardeş.
Bak.
Hayırlı işler kardeş.
Kapat.
Kapat kardeş, bu mal dost malı.